İnsanlık tarihini, insanların nasıl bugünkü duruma geldiklerini hiç merak ettiniz mi? Peki ya ilk insanların nasıl olduklarını? İnsanlık tarihi o kadar eski bir zamana dayanıyor ki hepimiz neler olduğunu ve neler yaşanmış olabileceğini tahmin bile edemiyoruz. Merak ettiğimiz halde belki de hiçbir şey bilmiyoruz. Halbuki insan, ilk zamanları ve ilk insanları bilmeden, onların yaşantısını merak etmeden nasıl geleceğe doğru bir adım atabilir ki? Atsa bile ne kadar emin olabilir bu durumdan? Bizden milyonlarca yıl önce yaşamış kişilerin neler yaptıklarını, ne gibi işlerle uğraştıklarını ve o durumdayken neler hissetmiş olabileceklerini düşündünüz mü hiç? Elbette düşünenleriniz olmuştur. Ancak bu, belki de meraktan öteye gitmemiştir. Peki ya çok eskilere dayanan insanlık tarihini bilme isteği? Siz de bazen bunu düşünmüyor musunuz? Hiç merak edip, tarihin tozlu sayfalarında gezinmiyor musunuz? Ya da onları düşünüp, günümüz insanlarıyla kıyaslamıyor musunuz? İşte bugün sizinle bunu öğreneceğiz ve tarihin tozlu sayfalarında az da olsa insanlık tarihine ışık tutacağız. İlk insanlar deyince aklınıza neler neler geliyor, öyle değil mi? Ne kadar eski olduğunu tam olarak biliyor musunuz? Latince'de homo olarak geçen ve Türkçe'de adam veya insan anlamına gelen ilk canlılar, günümüzden yaklaşık 2,8 milyon yıl önce Afrika topraklarında ortaya çıktılar. Ne kadar eski bir tarih! Milyon yıl önce ortaya çıkan ve Homo adı verilen ve bugünkü modern anlamda insan anlamına gelen türlerin ortak adı ise hominid. Benzer ve ortak tür dememizin sebebi ise, karşılığının tam olarak insan olmaması. Biraz tuhaf gelebilir ancak bu sözcüğün Türkçedeki anlamı, insan benzeri yaratık olarak geçer. Birazdan sayacağım özelliklerden sonra neden bu şekilde adlandırıldıklarını daha iyi anlamış olacaksınız. Afrika'da ortaya çıktığını söylediğimiz homo cinsi canlıların kafatasları, primatlara göre daha genişti. Daha iyi anlaşılması için primatın ne demek olduğunu söyleyelim. Hayvan bilim veya zooloji olarak geçen alana ait bir terim olan primat, bütün maymun türlerini ve kimi bilgilerin sınıflandırılmasına göre insanları da kapsayan memeliler takımıdır. Kol ve bacakları dik durmaya uygun olan bu canlıların çeşitli isimleri vardı. Yani tek tür olarak ele almak veya sadece bir isimle adlandırmak yanlış bir bilgi olacaktır. Afrika'da ortaya çıkan ve ilk tür olarak kabul edilen Homo habilis ortaya çıktı ilk olarak.
Daha sonra Homo erectus, Homo neanderthalis, Homo florensis, Homo sapiens ve son olarak bizlerin atası olan ve bizleri oluşturan Homo sapiens sapiens ortaya çıktı. Şimdi bu canlı türlerinin ne olduklarına ve ne gibi özellikleri bulunduğuna daha yakından bakalım. Becerikli insan anlamına gelen ve soyu tükenmiş bir arkaik tür olan Homo erectus, günümüzden yaklaşık 2.3 ile 1.65 yıl önce Afrika'da ortaya çıktı. Doğu ve Güney Afrika'da baş gösteren bu canlı türü, dik durabiliyordu. Yani, söylenenin aksine tamamen eğik durumda değildi. Veya anlatılan efsanelerin saçmaladığı üzere diz üstünde veya dört ayaklı bir hayvan gibi değildi. Bugün hakkında birçok şey bilmemizin sebebi ise, bataklıkta yüzüstü bulunan ve Turkana Boy ismi verilen iskeletinden kaynaklanmaktadır. Bataklıkta bulunan bu iskelet, günümüze mükemmel bir şekilde korunarak ulaşmıştır. Üzerinde birçok araştırma inceleme, araştırma yapılan Homo erectus'un vücudu iri yapıdaydı. Tahmin edilebileceği üzere avcılık ve leş yiyicilik ile hayatta kalmış, bu şekilde varlığını sürdürmüştür. Her ne kadar bugün nesli tükenmiş olsa da modern insan dediğimiz Homo sapienslere göre 10 kat daha fazla var olmuştur. Yok olma tarihi ise günümüzden yaklaşık 400 bin yıl önceye dayanır. Neandertal veya Neandertal insanı denen ve günümüzden yaklaşık 250 bin ila 40 bin yıl önce yaşamış olan bu insan türü, hakkında en fazla bilgi sahibi olduğumuz canlıdır. Bunun nedeni ise, kireç taşı mağaralarda yaşadıkları için, fosilleri muhafaza edilmeye uygun hale geliyordu. Ayrıca mağara adamı diye anılan ve modern kültürde kendisine ayrı bir yer edinmiş olan canlı türü de yine Neandertal'dir. 1856 yılında Almanya'nın Düsseldorf kenti yakınlarında bulunan ve Neandertal Vadisi olarak geçen yerde ilk Neandertal fosili bulundu. Bulunduğu yer, eski Almanca'da vadi anlamına geliyordu. İsmini de yine buradan almıştır. Uzun bir süre varlığını koruyan ve yaşadığı bilinen bu tür, Homo sapiensler ile yaşamıştır. Yapılan araştırmalar ve bazı arkeolojik bulgular neticesinde bu sonuca varılmıştır. Daha önce bulunduğunu söylediğimiz fosiller üzerinde yapılan çalışmalar sonucu, topluluk halinde yaşayan canlılar oldukları anlaşılmıştır. Sözü geçen aynı çalışmaya göre, parmakları kalın ve hantaldı. Sıkı durun. Şaşıracağınız bir şey geliyor. Bu canlı türünün hasta ve yaralılara baktığı, hatta ölülerini gömdükleri düşünülmektedir.
Günümüzden baya eski bir zamana göre çok garip değil mi? Bir yandan da şaşırtıcı. Elbette kendisinden sonraki türler veya bugünkü gibi değillerdi. Kuşkusuz modern insanlar gibi ince el işlerini de yapamıyorlardı. Ancak son araştırmalar, Neandertaller ile anatomik modern insanın gen alışverişi yaptığını ortaya çıkarmıştır. Homo sapiensler ile yaşadıkları düşünülünce bu duruma çok da şaşırmamak gerekir. İlk ortaya çıktığı Afrika kıtası hariç, bütün modern insanların %1 ile %4'ünün Neandertal genleri taşıdıkları düşünülmektedir. Sapiensler ile tahmini olarak yaklaşık 10.000 yıl önce yaşadıkları düşünülüyor. Popüler ismi Hobbit olan bu tür, Flores adasında yaşadığı için bu ismi almıştır. Diğer türlerin aksine bu canlı türü ile ilgili bilgiler daha azdır. Bunun nedeni ise, 2003 yılında fosiller bulunmasına rağmen çok az sayıda olmalarıydı. Başta Homo sapiens'in bir alt türü olduğu düşünülüyordu, ancak son zamanlarda Homo erectus'un küçülmüş bir versiyonu olduğu düşünülmektedir. Yeni incelemeler sonucunda bu türün fosillerinin Homo sapienslere ait olmadığı çok net bir şekilde ortaya çıkarılmıştır. Boyu 1 metre olan ve yaklaşık 25 kilogram olan bu türün temsilcileri Endonezya'da yaşıyorlardı. Bulunun ilk iskelet ise 30 yaşındaki birine aitti. Türün iskelet kalıntısının yanı sıra arkeolojik kazılarda taş aletler de bulunmuştur. Üstelik ateş yakabilecek kadar zekiydiler. Bu durum ve diğer nedenler ele alındığında bağımsız bir tür olabileceği fikri öne atılmış ve tartışmalara neden olmuştur. Bazı bilim adamları ise bu türü, cücelik sendromuna yakalanmış bir olarak yorumlamışlardır ancak bu kesin bir yargı değildir. Latince'de akıllı, zeki veya bilge insan anlamına gelen Homo sapiens, bugünkü modern insanın atası sayılmaktadır. Soyu tükenmemiş tek alt tür olarak bilinen Homo sapiens, günümüzden yaklaşık 250 bin yıl önce ortaya çıkmışsa da hala varlığını sürdürmektedir. Bireylerin sahip oldukları genler, diğer canlı türleriyle benzerlikler gösterir. Genetik olarak ise homojen bir yapıya sahiptir. Tahmin edilebileceği üzere bu tür, el becerileri konusunda gelişmişti. Bunun yanı sıra çevreye uyum sağlayabiliyorlardı. Düşündüğünün üstüne düşünebilen insan sözü de bazıları tarafından bu tür için söylenmiştir. Alt türleri de bulunan bu canlı türü, denizden yükseğe çıktıkça daha rahat ve verimli bir şekilde nefes alabiliyordu.
Bu konuyla alakalı bir sonraki videoda insanlık tarihindeki değişimlerden ve bu değişimlerin neler olduklarından bahsedeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.